Sürüşüne çıkıyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda A R C elektrikli bisikletin üç tekerli sepetli bisikletiyle karşınızdayız. Ön tarafta iki yüz elli wattlık, e, üç yüz elli watt tork veren motoruyla birlikte geliyor. kırk sekiz voltta on nokta dört amperlik bataryası var. Bataryası çıkabilir batarya. Buradan çıkartıp kolaylıkla, e, eve götürüp evde şarj edebiliyorsunuz. Aynı zamanda ön arka frenlerini X O T'un, e, hidrolik frenini yapmışlar. Hidrolik frende bu üç tekerlekli olduğu için mesela bir rampada bir şeyde bıraktığınızda freni buradan sıkıp kapatıyorsunuz. El freni görevi de görüyor. Şu detay çok güzel. Şu. Buradan kapattığınız zaman el freni görevi görüyor. Hem sağ hem sol. Yani hem ön hem arka tekeri buradan kilitliyorsunuz. Bisiklet yerinden kımıldamıyor. Bastığınız zaman da direkt otomatik açılıyor. Ee, üzerinde Shimano'nun yedi vitesi var. O yüzden yokuş çıkmada bir sıkıntı yaşamıyor. Ee, ve ön arka hidrolik fren olduğu için fren performansı da gayet iyi. Normal piyasadaki üç tekerleklilere göre, e, artısı motor gücü, ön tarafta hem kilitlenebilir hem ayarlanabilir süspansiyon olması, komple alüminyum şasi kullanıyor ve fiyat performans olarak gayet iyi. Bunu, e, detaylı olarak fiyatlarını vesaire paylaşacağız. E, menzil olarak da ortalama, e, otuz beş kırk beş kilometre, hani yüklü, yüksüz, yokuş vesaire rahat gidebiliyor. İsteyenlere ekstra batarya seçenekleri de mevcut. Ona göre isteyenler bize ulaşabilirler.